Arsa devletten, yılların tecrübesi, devlet tecrübesi tam 1930'lu 40'lı yıllardan İmar İskan Bakanlığı'nın yaptığı evler, imar iskan evleri diye geçer. Bazı şehirlerde vardır. Ankara'da var mesela birkaç yerde. Bu kadar tecrübeyle sonra Toplu Konut İdaresi'ne dönüşmesinden sonra Ankara'da Eryaman'la başlayarak Türkiye'nin dağına taşına konut yapan bir kurum, arkasında devlet, arsa bedava. Tabii ki ucuz konut yapmalı. Tabii ki ucuz konut yapabilir. Tabii ki yapması gerekir. Ben daha önce TOKİ'nin ucuz konut yapamamasını eleştirmiştim. Eğer ki herhangi bir Türk vatandaşının müteahhitle pazarlık yaptığı gibi pazarlık yapsa, yani arsamı veririm ama sen de buraya apartmanı dikeceksin ama bana ne kadarını vereceksin diye pazarlık yapsa, arsa devletin olduğu için müteahhitin, yani sade müteahhitin Türkiye genelinde 100'e mal ettiğini 50'ye mal etmesi gerekir. Çünkü arsa bedava. Yani senin Ahmet abi, Ayşe teyze bahçen var. Bahçe senin. Sen müteahhitlik yapmaya karar veriyorsun veya oğlun, kızın mimar oldu, mühendis oldu. Dedi ki bu bahçeyi biz konuta çevirelim anne, baba. Ben buraya apartman dikeyim. Var mısınız? Varım dersen ne oldu? %100'ü sizin olur orada çıkacak konutun. Ama hemen sizin yan taraftaki bahçeyi komşunuz, bahçenin sahibi bir müteahhite verse, müteahhitle şöyle anlaşır. Tamam, buraya konut yap ama bana ne kadar vereceksin? Direnir, direnir ve yarısını alır. Türkiye'de bu bir gerçektir. Yani eğer arsa sahibi direnirse yarısını alır konutun. Yani komşu Ayşe teyze, Ahmet amca müteahhite verirse ve konut yaptırırsa, sen de oğlun kızın vasıtasıyla bahçeni konuta çevirirsen, ikinizin de yüzer dairesi olsa o bahçenin içinde, sizin eve 100 dairenin tamamı kalacak. Komşu tarafta komşu teyze, amca yarısını müteahhite verecek, yarısı komşunun olacak.
Şimdi sen istersen bu daireyi komşunun yarı fiyatına satabilirsin. Veya üçte bir fiyatına satabilirsin. Çünkü mal senin yani. Fazla maceraya girmeyelim. Yarı fiyatına satabilirsin yani. Komşun örneğin bugünkü parayla 800 bine satıyorsa sen 400 bine satabilirsin. Çünkü o 800 bine niye satacak? Kurtarıyor ki satacak. <laughs> Tamam mı? Yarısı müteahhit, yarısı komşunun. Veya 1500'e sattı, lüks konut yaptın. 1500'e satıyorsa sen 750 bine satabilirsin. Çünkü bunun hepsi senin. İşte anlatmak istediğim konu buydu. Toplu Konut İdaresi piyasanın yarı fiyatına konut satabilir. Şimdiki plan bu olması gerekir. Demek ki müteahhitlerle iyi pazarlık yapacaklar veya müteahhitleri bir şekilde sübvanse edecekler veyahut da hiç müteahhit kullanmadan devlet Bayındırlık Bakanlığı eliyle kendisi yapacak taşeronlar tutarak. Bunlar olmayacak iş değil ki. Devlet mühendis çalıştırıyor, doktor çalıştırıyor, hakim çalıştırıyor, polis çalıştırıyor da devlet işçi niye çalıştıramasın? Devlet kalıpçı, betoncu, fayansçı niye çalıştıramasın? Bunlar olmayacak işler değil. Yeter ki onların başında takip edecek, kontrol edecek, buna kontrol mühendisi denir. İyi kontrol mühendisleri istihdam etmeli ve o kontrol mühendislerini de kontrol ettirmeli. Ve sonuçta ortaya bir enkaz yığını değil, bir batak değil, gerçek kaliteli Türk insanına yaraşır, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yaraşır, yakışır, kaliteli konutlar çıkabilir. Dileğim konut ihtiyacı olan bu imkanlardan yararlansın ve devlet de bunun arkasında durarak sonuçlandırana kadar takip etsin, gerçekleşmesini sağlasın ve güzel törenlerde güzel anahtarlar almayı nasip etsin bütün ihtiyacı olan sevgili vatandaşlarımıza. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Eğer bu konuda yazacağınız, çizeceğiniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim.